Trendyol Süper Lig ekiplerinden Samsunspor'un yeni transferi Olivier Ntcham şehre geldi. Taraftarlar tarafından karşılanan Ntcham çok büyük bir kulübe geldiğini söyledi.
Evet, Samsun'a öncelikle hoş geldi.
First of all, welcome to Samsun.
Thank you.
üç yıllık bir sözleşme imzaladı Samsunspor'la.
I see a contract of three years.
Neler söylemek ister?
What, what can you say about that?
I'm really happy to be here, and I'm gonna help the club to contribute the, to achieve the target.
Ee, burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Buraya katkı vermeye geldim. Dediğim gibi burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Peki Samsunspor'daki hedefleri nelerdir?
İnşallah bunu da başaracağız. What about your goals in Samsunspor?
I don't want to talk about that. I want to be first to arrive, to try to find my house, try to be stable, then I can be able to perform on the pitch.
Yani öncelikle ondan bahsetmek istemiyorum. Evimi bulmam, yerleşmem gerekiyor. Ondan sonra inşallah e, sahaya odaklanacağım en kısa sürede.
İsminin adı açıklanır açıklanmaz taraftarda da heyecan yarattı. Bununla ilgili neler söylemek ister?
Excitement for the fans, you know, what can you say?
I'm really excited to see the, the club, to see the fan, to play my first game also. I'm really excited. I'm looking forward to that.
Ben de dört gözle bekliyorum. Gerek kulübü, gerek taraftarımızı, gerek stadyumumuzda onların önünde maç oynamayı dört gözle bekliyorum.
Samsunspor'a gelmeden önce hiç eski futbolculardan kimseden bilgi aldı mı?
Before coming to Samsunspor, have you ever spoken to anyone before coming here to get information about
Uh,
Şehir ve takım hakkında.
Samsunspor, about the city, about the club?
yes, I talked to Ayet Bennacer, and I he talked.
Yeah.
He said to me like the club was good, the fan was good. It was a big stadium and it was a big town also, big city.
Evet, e, Bennacer'le konuştum. E, gerek kulübün imkanları olsun, gerek stadyum olsun ve taraftarımız olsun. E, Onlarla alakalı çok güzel şeyler söyledi. Ben de bundan dolayı buraya geldim.
Göreceğiz kendisine.
Thanks so much.
Fotoğraf alalım.